Bugün konuşacağımız kaybolma olayı, gerçek dünyada her gün oynanan bir senaryoyla başladı. Bir çift kavga eder ve içlerinden biri sakinleşmek için ayrılır ve sonrasında kaybolur. İşte tam da bütün hikaye burada başlar. Elizabeth kaçtı mı, kaçırıldı mı? Sonrasında neler oldu? Gelin bu trajik olayın baş kahramanı Elizabeth Campbell hakkında konuşalım. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Elizabeth Ann Campbell, 31 Mayıs 1967'de Tom ve Samson Campbell'in çocuğu olarak dünyaya geldi. Kendisi 5 çocuğun en küçüğüydü ve Lampasas, Teksas'ta yaşayan, birbirine sıkı sıkıya bağlı bir ailede büyüdü. Elizabeth'in sakin bir yaşam sürdüğü ve annesine çok yakın olduğu söyleniyordu. 21. yaş gününe bir ay kalmıştı ve erkek arkadaşı Ricky Ray ile birlikte yakındaki Killeen, Teksas'taki Central Texas College'e gidiyordu. Deniz biyolojisi eğitimi almak için sonbaharda Texas A&M'ye gitmeyi planlıyordu. 25 Nisan 1989'da Elizabeth için sıradan bir pazartesi olarak başlayan süreç, kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar korkunç bir şekilde sona erecekti. 25 Nisan 1988 gecesi, Lampasas, Teksas'tan 20 yaşındaki üniversite öğrencisi Elizabeth Campbell, erkek arkadaşıyla kavga etti. Elizabeth kitaplarını aldı ve evden dışarı fırladı. Ricky, 45 dakika sonra onu 17 kilometre uzaktaki bir ankesörlü telefondan aradığını söylüyor. Elizabeth beni bir marketten aradı ve gelip onu almamı istedi. Orada biraz anlaşmazlığa düştük çünkü ona neden bana haber vermeden evimden çıktığını soruyordum. Ona göre olmadığı için neden böyle bir şey yaptığını anlamadım. Bu telefon görüşmesi Elizabeth Campbell'dan duyulan son telefon görüşmesiydi. Ancak ailesi ve arkadaşları Elizabeth'in hala hayatta olabileceğine inanıyor. Babası Tom Campbell, ortadan kaybolduğunda hemen endişelendik. Kayıp olduğunu anladığımız anda başına bir şey geldiğini hissettik.
Evde olmadığı zamanlarda annesine nerede olduğunu söylememesi onun karakterine çok aykırı. Elizabeth'in ailesi hemen Teksas'ın merkezine binlerce broşür dağıttı. Çabaları çok geçmeden meyvesini verdi. Kaybolduğu bildirildikten yalnızca 6 gün sonra, Elizabeth'in tarifine uyan bir kız, market memuru Roger Anyon tarafından kaybolduğu yerden yaklaşık 135 kilometre uzakta tespit edildi. Bu araba yakıt deposunun yanına geldi ve bir adam arabadan indi ve genç bir kadını kolundan tuttu ve kolundan tutarak onu kendisiyle birlikte mağazaya getirdi. Bu iki kişi sevgili tarzı değildi, kız sanki bir tutsaktı, adamın eli bileğinin üzerindeydi. Ben tezgahtaydım, o da tek eliyle 20 dolarlık bir banknotu dışarı itti. Kız başını kaldırıp bana baktı ve ben de evet, sana yardım edebilir miyim dedim. Ona anlamadığım bir dilde bir şeyler söyledi ve o da sanki bir şey söylemeye çalıştığı için cezalandırılıyormuş gibi başını eğdi ve aşağıya baktı. Yüzünü yere eğdi ve bu da onunla son göz göze gelmem oldu dedi. Daha sonra başka bir görgü tanığı Michelle Christensen, çiftin neredeyse her ayrıntısıyla ilk görgü tanığıyla eşleşen aynı şeyleri anlattı. İkisi de göz göze gelmemesi gereken ve konuşması yasak gibi görünen, tutsak bir kadın. Gözüme çarpan ilk şey ona karşı gerçekten kötü ve kaba bir bakış açısına sahip olmasıydı. Konuşmasını istemediğini, sadece susmasını istediği bir tavır sergiledi ve bu tuhaf bir durum, birisi konuşmak isterse genellikle bunu anlarsınız. Ama o yapmadı, belki de yapamadı. Çilek külahını ona verdiğimde Elizabeth Campbell başını kaldırıp bana baktı. Sanki sürükleniyormuş gibi görünüyordu. Kendi isteğiyle onunla birlikte değildi. Bu iki olaya rağmen yerel polis, Elizabeth'in kaba görünüşlü adamın kontrolü altındaki genç kadın olduğuna ikna olmamıştı. Ancak 2 ay sonra, 10 Temmuz'da Virgie Johnson adında bir kadın, Elizabeth'i bu kez Kileen'den 250 kilometre uzaktaki bir benzin istasyonunda gördüğünü iddia etti. Benzin parasını ödemek için arabamdan yeni ayrılmıştım ve mağazadan çıkan Elizabeth ile karşılaştım. Elizabeth sanki birinden korkuyormuş ya da izleniyormuş gibi davranıyordu. Elizabeth'in bir fotoğrafını gördüğümde otomatik olarak onun Garland'da karşılaştığım kız olduğunu anladım. Onun Elizabeth Campbell olduğundan kesinlikle emindim. Şimdi 3 kez görüldüler. Elizabeth'in ebeveynleri, kızlarının hayatta olduğuna ve onun isteği dışında alıkonulduğuna giderek daha fazla inanıyorlardı. Campbell'ler Elizabeth'in hayat kadını olarak çalışmaya zorlanmasından korkuyordu. 1992 yılının Mayıs ayında, Elizabeth'in ailesine kısa süreliğine de olsa umut veren bir gelişme yaşandı. Ortadan kaybolmasından 4 yıl sonra çantası, Crockett şirketi Şerif Departmanı'nda, en son görüldüğü yerden 200 milden fazla uzakta bulundu.
Aileye ilk başta umut veren şey, kısa sürede öfke ve hayal kırıklığına dönüştü. Elizabeth'in kaybolmasından kısa bir süre sonra, 25 Nisan 1988'den Ocak 1989'a kadar Crockett Koşu Şerif Departmanı'nın kanıt odasında olduğu ortaya çıktı. Görünüşe göre birisi çantayı Teksas'ta muhafaza ediyordu. Yıllarca bu delil unutulmuştu. Onu kimin bulduğuna, tam olarak ne zaman ve nerede bulunduğuna dair bir kayıt yoktu. Çantanın üzerinde işe yaramayacak kadar çok parmak izi vardı ve uzun süredir de dışarıda kalmıştı. 1992'de keşfedilmesinin tek nedeni, yeni bir milletvekilinin gelmiş olması ve incelemelerde bulunmasıydı. Aile, polisin pek fazla bir iş yapamadığını görünce kendileri araştırmaya girdi. Daha sonra tek başına harekete geçtiler, kızlarının izini sürmek için kesinlikle her şeyi yaptılar. Başlangıçta bir özel dedektif tuttular ancak bu pahalı olmaya başladı, kendilerini bu işe adadılar. Elizabeth'in babası daha sonra aramaya yardımcı olmak için işinden uzun bir izin alır. Yıllar geçtikçe sevgili kızlarının aranmasına yardımcı olmak için mülkleri, sığırları, hisse senetlerini, arazileri, mücevherleri ve değeri olan her şeyi sattılar. Aile el ilanları dağıttı, sayısız telefon görüşmesi yaptı, görülebileceği düşünülen her yere seyahat etti ve hatta çok köhne ve tehlikeli yerlere bile gitti. Elizabeth'in annesi Samson, kızının kaybolmasının ardından ilk 1,5 ay yatakta uyumayı reddetti çünkü kızı acı çekiyorsa kendisi de acı çekecekti. Ayrıca Elizabeth'in babası Tom Campbell'ın, Elizabeth'in ortadan kayboluşuyla ilgili bir bölüm yapmayı kabul edene kadar, Çözülmemiş Gizemler adlı televizyon programını takip ettiği biliniyor. Bölüm 1989 yılının Kasım ayında yayınlandıktan sonra, olası görüşlerle ilgili 200 telefon görüşmesi yapıldı. Hatta bunlardan biri Lampasas Hastanesi'ndeki bir çalışan, Elizabeth'in cesedini taşıyan ambulansın henüz hastaneye ulaşıp ulaşmadığını soran tuhaf bir telefon almıştı. Ne yazık ki yapılan tüm görüşmeler, telefon aramaları, kızlarını sokak sokak aramaları sonuçsuz kalacaktı. Çanta, davada ele geçirilen tek fiziksel kanıttı. Kızları hala kayıp kişi olarak sınıflandırılıyordu. Ancak polis onun hayatta olma ihtimalinin düşük olduğunu kabul ediyor. Tom ve Samson'un kızlarını aralıksız aramalarına rağmen, onun ortadan kaybolmasıyla ilgili soruşturma 10 yıllardır soğuktu. Ne yazık ki hepsi çıkmaz sokaklara yol açtı. Tom ve Samson kızlarını aramaktan vazgeçmeyi reddettiler. Ne yazık ki Elizabeth'in babası Tom Campbell 2018'de vefat etti, kayıp kızı yüzünden dünyadan kalbi kırık gitti.
Yıllarca kızlarını aradılar, hiçbir şekilde bir adım bile yaklaşamadılar. Onu son görenlerden biri olan erkek arkadaşı hiçbir şekilde şüpheli görülmedi. Umarım bir gün geride kalan aile üyeleri tüm cevapları alabilirler ve sonunda Elizabeth'in ortadan kaybolmasının kaçakçılık mı yoksa trajedi mi olduğunu anlayabilirler. Ailesi için bu henüz iyileşmemiş açık bir yara. Evet arkadaşlar, bir davanın daha sonuna geldik. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.